Türkiye İstatistik Kurumu Mart ayı enflasyon rakamlarını açıkladı. Enflasyon Mart'ta aylık bazda yüzde iki virgül kırk altı ile beklentilerin altında geldi. Yıllık enflasyonsa yüzde otuz sekiz virgül ona geriledi. Mart ayında en yüksek artışın yaşandığı harcama grubu yüzde dört virgül doksan dört ile gıda ve alkolsüz içecekler oldu. Ulaştırmada yüzde sıfır virgül yirmi beş ve konutta yüzde iki virgül on artış yaşandı. Mart ayında enflasyona en yüksek katkı bir virgül yirmi üç puanla gıda ve alkolsüz içeceklerden geldi. Ulaştırma yüzde sıfır virgül sıfır dört ve konut yüzde sıfır virgül otuz üç oranında aylık değişime etki yaptı. on iki aylık güncel tüfe rakamları netleşti ve Nisan ayında ev ve iş yerlerine uygulanacak yeni kira zammı da belirlendi. TÜİK verilerine göre Nisan ayında uygulanabilecek zam tabanı oranı yüzde elli bir virgül yirmi altı oldu. iki bin yirmi dördün Temmuz ayına kadar iki yıl boyunca konut kiralarında yüzde yirmi beş zam tabanı uygulanmıştı.